Merhabalar, bugün B M W bir serisi aracımızın ön sileceklerini nasıl değiştirebiliriz ee, onu göstereceğim. Öncelikle sileceğimizi kaldırdık. Şu kısımda e, klipsleri var. Arka tarafta da klipsi var. Şunları şu şekilde bastırarak sileceğimizi çıkartacağız. Şöyle göstereyim. Kamerayı koydum. Şimdi lastiği sileceğimizi şu şekilde tutuyoruz. Klipslere bastırdım. Bastırdıktan sonra zaten kendisini atıyor ve çıkartıyoruz. Bu kadar basit. Sonrasında yeni sileceğimizi takarken öncelikle şu uç kısmını görüyorsunuz. Sileceğin şuradaki boşluğuna bu uç kısmını yerleştireceğiz. Şu şekilde. Sonrasında klipsleri kapatarak yerine oturtacağız. Onu da göstereyim. Şöyle koydum kameramı tekrardan. Önce şu ucunu geçiriyorum. Geçirdikten sonra klipsleri sıkıyorum. Yerine oturtuyorum. İşlem tamam.